Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Uzun Adam Koşusu diye bir oyun oynayacağız. Bu oyunda boyunuzu uzatıp kilo alıyorsunuz ve şu ileride gördüğünüz kocaman adama tekme atmaya çalışıyorsunuz. Ama engelleri aşmanız gerekiyor. Ben biraz oynadım. Gördüğünüz gibi sağ üst tarafta elmaslar var. Buradan hızımı, boyumu ve kilomu arttırabiliyorum. Hızımı arttırayım, boy, kilo, her şeyden arttırdım. Hiç para kalmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi beklemeden başlayayım o zaman. Bu kırmızı gördüğünüz adamlar da bize saldırıyor. Onlardan kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan boyumuzu uzatalım. <laughs> Olmaz ya. Ama boyum kısaldı ya. Şu yeşillerde gördüğünüz gibi boyumuzu uzatıyor. Oha arkadaşlar, bildiğiniz KK gibi olduk. Sırık gibi olduk ya. Burada da elmasları topluyorsunuz. Engeller falan var böyle. Ve kafa kaldık, yok olduk arkadaşlar ya. Çok kötü oldu ya. Bir tane kalmıştı halbuki, ondan sonra böyle tekme atacaktık adama. Ama olmadı. Ama şimdi yapacağız. Şimdi kilomu arttırdım. Gene gördüğünüz gibi elmas kalmadı. Buradan da başlıyorum. Şu şekilde arttırıyorum. Bu bombalar da çok feci vuruyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Yani aklınız almaz. Sakın bombalara değmeyin. Yoksa ufalıp ufalıp gidiyorsunuz. Konuşamadım arkadaşlar ya. Oha arkadaşlar. Oha ya. Bu boya bak. Şuradan atlayabiliyorum. Buradan kaçıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Buradan böyle. Şimdi burada bir matematiği iyi olanları yorumlara alabiliriz arkadaşlar. Sol tarafta boyumuz 250 azalacak. Sağ tarafta da boyumuz yarıya inecek. Hangisine gitsek? Ben boyumu böleceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve bayağı da şey olduk arkadaşlar. Balon adam gibi bir şey olduk resmen ya. Oha tipe bak. Aha arkadaşlar, kazanıyoruz galiba. Kazandık arkadaşlar. Ama adam ipince kaldı gördüğünüz gibi ya. Gerçekten çok güzel oynadık arkadaşlar ve bir sürü de para kazandık. Baksanıza ya. Bu şapkayı da alamıyoruz ya. %10 daha istiyor ya. Ne saçma bir oyun bu arkadaşlar. Şuradan şöyle boyumu arttırdım. Hızımı da arttırdım. Şu yeşillerin hepsini böyle dalgalı şekilde toplamaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım toplayabilirim. En sonunda çünkü boyumu bayağı uzatacak ama toplayamadım ya. Yine hop suya girdik. Aa ama kafamız değmiyor. Bu çok kötü ya. Niye kafamız değmiyor ki? Çok saçma bir özellik. Bak burada değiyor. Burada değiyor. Az önce niye değmedi ya? Oyun hile yapıyor bildiğiniz. Hayır. Hayır. Ya of, ufacık oldum.
Buradan da arkadaşlar görüyorsunuz yine aynı şekilde gittik ama gidemedik çünkü bu sefer boyumuzda kilomuzda o kırmızı şeyler yüzünden ufaldı ya. Yemin ederim tam bela bunlar ya. İşte aklınız almaz arkadaşlar. Buradan kocaman bir yere zıplıyorum arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi 50 mi 150 mi? 150. <laughs> Buradan da 50 kazanacağız. Kocaman olacağız. Oha boyumuz. Oha şuna bak. Bildiğiniz kürdan olduk arkadaşlar ya. Hop ay çarptım, ay hayır. Burada da boyumuz uzun olduğu için tüm elmasları toplayabileceğiz sanırım. Toplayamadık ama arkadaşlar. Ya arkadaşlar hep bir tane kala böyle oluyor. Çok kötü bir şey ya. Bir puanım daha olsa belki ben o adama tekme atıp kazanabileceğim ama olmuyor. Çünkü beceriksizim ben arkadaşlar. Düzgün oynayamıyorum. Böyle kayma şeyi de eklemişler arkadaşlar oyuna. Baksana da nasıl kayıyorum. Aaaa. Gördüğünüz gibi şu engellere de hop çarptık bir tanesini ama önemli değil. Ufacık bir şey zaten o. Şimdi tekrar geldik finale. Kazanamadık. Bayağı da az elmas kazandık arkadaşlar ya. Bu ilerideki kocaman adama vurmayınca elmas çok az veriyor ya. Cimri oyun. Vallahi oyun cimri arkadaşlar. Ah lan nasıl geriye gitti ya o. Çok saçma. <clears throat> Şuradan boyumu uzattım ama bu hile. Hile bu. Bir kere masum yüzünden oldu bu. Elmasları da toplayamıyorum zaten. Ne biçim bir iş bu ya. Hop şöyle incecik oldum. Uzun boylu oldum. Şuradandan bile daha inceyim arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Hop tat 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 tat. 4 tane kaldı ya. Hoş. 69 tane daha para kazandım. Bu şapkayı da niye alamıyorum bu ya? Allah Allah. Marketten alabiliyor muyum? Oha arkadaşlar marketten bir şeyler alabiliyormuşuz. Ben en iyisi para biriktirip marketten bir şeyler alayım. Hangi renk almamı istiyorsanız ona da yorumlarda belirtebilirsiniz. Oha obez oldum arkadaşlar. Hop tamam şöyle. Hayır değme. Oha oha ne biçim kısaldı. Ama yine de hala şişmanım. Bence bu sefer tekme atabiliriz ya. Yaklaşıyor. Ama hep bir tane kala oluyor. Bu oyun hile yapıyor arkadaşlar. Oyunu sevdiyseniz ya da sevmediyseniz bunu söylersiniz. Devamını çekerim ya da çekmem. Hayır, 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 hayır. Nasıl sumo güreşçisi gibi tekme attım, omuz attım arkadaşlar onlara. Gördünüz mü? Adamlar bildiğiniz öldü ya.
Şunlardan şöyle paramı da kazanayım. Ay hayır ya, ama hile bu, zorla değdirdi oyun bana bunu. Şimdi şuradan da geçmem lazım. Geçtim. Oha şuna bakın arkadaşlar, bildiğiniz obez olduk ya. Kocaman şişman bir adam olduk, obez olduk. Böyle acaba tekme atabilir miyiz diye düşünüyorum. Bence atarız arkadaşlar. Zıpladım. Ama hile yapıyor bu oyun arkadaşlar. Bu benim kazanmamı istemiyor ya. Kazanmamı isteseydi şu an 10 kere ben kazanmıştım. Böyle bir saçma bir düzen olamaz ya. Bunları da aldım arkadaşlar yeni. Buradan böyle devam ediyorum. Hop hop, sırık adam oldum yine. Sırık adam, sırık adam, sırık adam. Oh, kilomu da arttırayım böyle. Heh ya, şöyle işte. Şu eksilerden de geçelim arkadaşlar da. Sonra tekme attırmıyor oyun bize. Böyle tüm elmasları toplaya toplaya gidiyor arkadaşlar yine. Bu sefer tekme atacak ve güm. Böyle kırmızı şeyler de çok tatlı oluyor arkadaşlar bence. Oha şuna bakın ya. Oha, yeni bir tane alayım bari. Yeni bir renk alacağım arkadaşlar. Yeni renk. Acaba ne alsam? Bu var. Abi tek tıkla alıyormuş. Bu ne ya? Dolandırıcılık değil mi bu? Ben sinirlendim, kapatıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.